Kılıçdaroğlu boş konuşuyor diyorum sadece.
Yenilen pehlivan güreşe doymuyor yani. İstediği kadar meydan okusun. Okusa ne olacak?
Kılıçdaroğlu'nun öyle bir atmasıdır. Ben de CHP'liyim ama Cumhurbaşkanı'nın Kılıçdaroğlu olacağını düşünmüyorum bir CHP'li olarak. Özgüven demek ki. <laughs>
Kılıçdaroğlu'nu her zamanki gibi meydan okur, sonra geri durur. Sözünde duramaz ki hiçbir zaman.
Kılıçdaroğlu'na lanet olsun. Amerika'nın, İsrail'in şubesi gibi çalışan bir partinin başkanı kendisi.
Yiğidin karşısına ne kadar çıkarsan çık da fark eden bir şey olmayacak yani. Bu adamı halk seçti oraya. Kılıçdaroğlu'nu halk seçmedi oraya. Yürekte yer etmiş. Kılıçdaroğlu başaramadı onu.
Kılıçdaroğlu bizim mahalle muhtarı gibi herkese meydan okuyor. <laughs> Kendince haklı olabilir ama ben hiç şans vermiyorum.
Bir lidere yakışmayacak vasıflara sahip. Vallahi her kişinin bir felsefesi var. Kimi icraatıyla meşhurdur, kimisi de iftirayla, yalanla diye düşünüyorum ben. Tercih milletindir. Neye layıksanız onunla idare edilirsiniz. İnşallah bu millet layık olduğu idareyle idare edilir diye düşünüyorum.
Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı versen almaz. O muhalefet için dünyaya gelmiş. Her şeye hayır, taş taş üstüne de konmaz der bu memleket.
Meydan okuyanın sıkıntılara çözüm üretmesi lazım. Projesi var mı? Adam İHA yapıyor, helikopter yapıyor. Geldim mi projeleri iptal edeceğim. Bir lider sıfatı taşıyacaksan bu laf mıdır? Vatana ihanettir. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Biz bu vatanın içinde bir gemideyiz. Doğudaki de bizim namusumuz, batıdaki de, güneydeki de, kuzeydeki de. Nasıl bir ruha sahip bu ya?
<laughs> O kadar güzel ki muhalefet istediği gibi konuşabilir. Zamanı durdurmak, karalamak. Onu söyleyeceği fazla bir şey yok. Her gün söylüyor söyleyeceklerini. Onun dışında ne katabilir ki? Değiştim mi diyecek. O da zaman ister değişmesi için. Ne diyecek? Başka ne diyebilir yani? Çık karşıma. Her zaman söylediği şeylerdir. Oturalım tarafsız bir yerde. Misal daha önce de bunları teklif etmişti. Ama memleketin gidişatını ve kalkınma hamlesini durdurmak için bunlar. Çirkin politikalar yaratmak için. Eski devir artık geride kaldı. Bunu kendisi de söylüyor. Eski devirler geride kaldı. Her gün çıkıyorduk televizyon kanalında 4-5 tane siyasetçi bir araya geliyordu. İktidardaki olan kim varsa onu eleştiriyorlardı. Bu eleştirme ne oluyordu? Türkiye'ye zarar veriyordu. İşte bunların da taktiği FETÖ taktiği. Başka bir şey değil.
Kılıçdaroğlu PKK'ya taşeronluk yapan bir adamdır. PKK'nın destekçisidir, açık söylüyorum burada. Ekrem İmamoğlu HDP'ye ortaklık yapıyor. Bizim kardeşlerimizin kanını döken adamlarla birliktedir. Abicim adam Ayasofya açıldı, hiçbir şey yapmadı ya. Kılıçdaroğlu her zamanki şeytanlığını yapacak. Bel altı vurma, inkar stratejisini yapacak. Ve Erdoğan'ı aklı sıra tuzağa çekecek. Erdoğan'ı yedirmeyeceğiz onu. Erdoğan çok iyi bir lider. Türkiye'yi sahlanışa geçirdi. Kılıçdaroğlu'nu pek dinlemesin bence. Konuşsun dursun.
Herkes yaptığı yapacağının teminatıdır. Yani ne yapmışlar, ne yapacaklar? Sen birine bir iş verirken ne yaptığı diye bir bakarsın. Yaptığı şey doğru dürüst bir iş yapmışsa dersin ki buna yine iş vereyim.
Adam hiçbir şey yapmamış. 80 sene yatmışlar. Milletimi uyutuyorsunuz kardeşim. Hangi demokrasi? 80 sene hiçbir şey gelişmedi bu memlekette. Son 20 seneden ne olduysa oldu. Sonunda da bu başkanlık geldi. Bir tarafta hiçbir şey var. Bir tarafta Erdoğan var. Yan yana koysunlar. Herkes yaptığını bir koysun şuraya. O da koysun, bir görelim bakalım ne yapmışlar. Yaptığı bir şey yok ki ya. Ne yapmış ya? Ha ona göre konuşun. Ben halledeceğim. Neyi halledeceksin? Gelince doları nasıl düşüreceksin ya? Dışarıdan para mı pompalayacaklar? Nasıl güven tazeleyeceksin?
Mikro, makro ekonomi konuş, oku, ondan sonra gel.
Ya güveni nasıl tazeleyeceksiniz? Paraya, piyasaya para mı basacaklar?
Gram ekonomi okuduysan ben bir şey bilmiyorum.
Dolar mı basıp verecekler?
Gram ekonomi okumadın sen. Bunları her anlamda ispata girerim.
Kardeşim ben elektrik mühendisiyim, tamam mı? Bir, ben hepsini okudum, hepsini de gördük.
Okumadın kardeşim.
Tamam mı kardeşim?
Okumadın abi.
Biz hepsini yaşadık.
Yaşamayla olmaz, okumayla olmaz.
Biz 20 sene öncesi ne olduğunu biliyoruz. Bakın ben en basit bir şey söyleyeceğim. Bakın bir dakika, nükleer santralla ilgili bir dakika. Ben nükleer mühendisim aynı zamanda. 82'de üniversiteye girdim. Nükleer paketi seçtim. Niye? Türkiye'de nükleer santral yok dedik. İlla bu kurulacak. 40 sene oldu, 40 sene neredeyse. Yeni başlıyor. Avrupa her yeri nükleer santralle donatmış. Bütün raylı sistemler, elektrik sistemlerine kendini bağlamış. Nükleer santraldan enerji bedava elde etmiş. Dışarıya bağlanmamış. Doğal gaz, petrol, şundan hep izole olmuş.
Gözünü sevdiğim Erdoğan. Ya benden niye korkuyorsun arkadaş? Ben korkulacak adam değilim. Sen daha uzun boylusun. E gel karşıma kardeşim. Bay Kemal dediğinden korkuyor. Korkma, korkma. Sevgili Erdoğan korkma. Kimi alırsan al. Vallahi tek başıma çıkacağım. Billahi tek başıma çıkacağım. Biraz cesur ol ya. Horoz kavgası yapmıyoruz biz burada. Ne arkamda dedikodu yapıp duruyorsun? Mahallenin dedikodusu gibi.
Herkes herkese meydan okuma hakkına sahiptir. Lakin atıyorum serçe kuşunun bir file kafa tutması da olağan şey değil mi? Yani kafa tutabilir ama işte filin onu kale alıp almamasıdır mesele. Ama ben bir bakarım bana meydan okuyan kim, ona cevap verir miyim vermem mi işte ona göre değerlendiririm. Kalıbına cüssesine bakarım. O da onu yapıyor. Kale almıyor. Bizim Kılıçdaroğlu her zaman gibi savuruyor abi. Devam etsin savurmaya. Ki Allah da onu başımızdan eksik etmesin. Muhalefetten eksik etmesin. O olduğu sürece biz her zaman daha daha kuvvetliyiz. Daha şansımız fazla. O istediği kadar meydan okusun.
Katılıyorum Kılıçdaroğlu'na ama gülmekten katılıyorum. Ben çok gülüyorum Sayın Kılıçdaroğlu'na. Çok komik birisi. Biden da rakip olarak görebilir kendini. Onu da çağırabilir. Bunlar komik şeyler. Ama herkes kendi çapında rakip çağırmalı bence karşısına. Sayın Cumhurbaşkanımızın kalibresi Kılıçdaroğlu'yla tabii bir değil. Herkes herkesi çağırmak noktasında özgür. Mesela ben de şimdi burada Ahsen TV aracılığıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nu hadi çık karşıma, hadi geçelim kameralarını istediğim mecrada diye çağırabilirim. Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu daveti ucuz, siyasette gündem değiştirmek gibi komik komik şeyler. Şuradaki milletin hangi derdiyle dertlenmiş, hangi derdine çözüm üretmiş, hangi derdinde bir alternatif var? Kılıçdaroğlu bu kadar yıldır siyasetin içerisinde bir tane projesi, bir tane alternatifi, bir tane çözümü, bir tane konuşacak sözü var mı ya? Yukarıdan eline verilen kağıtları okumaktan başka ne yapıyor? Ama kasetle gelen bu kadar. Performansı yine iyi. Kılıçdaroğlu'nun danışmanlarını değiştirmesi taraftarıyım. Akıl hocalarını değiştirmeli. Böyle komik komik söylemlerle bu Z kuşağı dediği kuşaktan oy falan alamaz. Anca HDP bilmem ne gibi veya AK Parti'nin içinde küskünler, kızgınlar, AK Parti yıpransın, kaybetsin diye ona veriliyor destek. Onun bir oy yükselişi yok.
Sayın Bülent Arınç'ın söylediği gibi. Ama Arınç gibi artık son kullanma tarihi geçmiş fosillerin desteğiyle orada bir artış olabilir, bir iki puan. Muharrem İnce çok güzel izah etti Muharrem İnce. Yani ben Muharrem İnce'yi çok takdirle izliyorum. Kılıçdaroğlu hakkında en güzel cümleleri en yakın arkadaşı, çalışma arkadaşı, zamanda rakibi Muharrem İnce izah etti. Adam çıktı yenildi, çıktı yenildi, çıktı yenildi, çıktı yenildi. Bir daha çıkar, bir daha yenilir. Sorun değil. Buradan tabii kendisine davet ediyorum ben. İstediği mecrada karşıma çıkabilir. İstediği mecrada onunla Türkiye siyasetini, yerel siyaseti, esnafı, pazarı, çarşıyı, cebimizdeki parayı konuşabiliriz.
Ben Kılıçdaroğlu'nu hiç hesaba koymuyorum kendi şahsıma. Bütün söyledikleri yalan. Ülkemize zarar veriyor. HDP ile PKK ile birlikte.
Her zaman yaptığı şeyler. Görüntü var, ses yok misali gibi. Ortamda görünmeye çalışıyor. Kendini kaybettirmemeye çalışıyor. Bunları yapmazsa onları oraya getirenler sonuç olarak geri indirecekler. Bu kadar basit.
Daha güzel bir şey söylemesi lazım. Çık karşıma değil de senin bir hizmetin varsa, bir şeylerin varsa çıksın. Senin hiçbir şeyin yok ortada. Her konuşması yalan dolan. Yalan söyleye söyleye millet de bunun yalancı olduğunu biliyor. Halk da biliyor. Yalan söylemezse, doğru dürüst olsa bir gün bir şey söylüyor, yarın bir şey söylüyor. Mahkemeye gidiliyor, kaybediyor. Konuşması için onun elinde bir hizmetler olması lazım. Ben bunu yaptım, şunu yaptım. Hizmet açısından yaklaşması lazım en azından. Boş yani. Hani elinde bir hizmetler olur. Ben bunu yaptım, şunu yaptım, sen ne yaptın? Gel karşıma demesi lazım yani. Konuşacak onun bir şeyi yok. Öyle söylüyor ama boşa söylüyor yani. Dışarıya doğru söylüyor kendi halinde ama karşısına geçince de bir seferkine iki kelime konuşamaz.
Ya onlar laf, onlar boş boş laf. Kağıthane diyor, kağıt tepe. Bunlar ancak çıkar gündüzlerin kanallarda muhalefet yaparlar. Ondan sonra akşam oldu masaları donatırlar. Aa işte biz böyle yaptık, böyle konuştuk, gördün mü böyle yaptık. Onlar hizmeti o. Onlar hizmeti eylem, terör, estirmek, asmak, infaz, darbeler. Ülkeye ne yaptılar? Ben 71 yaşındayım. Ne yaptılar bu ülkeye? Göstersin, hizmetlerini göstersinler. Yapılan hizmet de yok. Güneydoğu'da başka konuşur gider, Yozgat'ta başka laf konuşur. Her biri bir laf konuşur. Sen hizmete bak, konuşulana değil. Ben Kürdüm. Şimdiye kadar Kürdistan diye bir laf yoktu. Şimdi seçimle yaklaştı mı Kürdistan diye lafı çıktı ortaya. Ne Kürdistan'dan bahsediyoruz? Teröristan desin, teröristan. Kürdistan diye bir şey yoktur bu ülkede. Biz hepimiz bu ülkenin vatandaşıyız. Hepimiz bu ülkenin dedemiz, babamız, ecdatlarımız kan dökmüş bu vatana.
Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkıp teke tek muhatap olunca zannetmiyorum. Ama çıksa da kendi payıma yani desteklerim, çıkmasına fayda var bence. Her şeyi konuşup tartışabilirler. Dikkate alıp ona tartışma gireceğini zannetmiyorum.
Buna şöyle cevap vereyim ben. Muharrem İnce'nin söylediği sözle yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş dedi Muharrem İnce biliyorsunuz. Kılıçdaroğlu her zaman meydan okuyor. Erdoğan karşısında 10 seçimden beri hezimete uğruyor. Bu seçimde de aynı hezimeti yaşayacak.
Kılıçdaroğlu çıkamaz. Tezkereye bile hayır oyu verdi. Ondan bir şey olmaz. Boyuna eleştiriyor. O bir tane yaptıysa ben iki tane yapacağım de, üç tane yapacağım de. Hükümeti yönetme derdi yok. Anca orada ikinci parti olarak kalayım. Başka bir şey yaptığı yok. Boyuna her şeyi eleştiriyor. Eleştirdiği için de hiçbir zaman bir şey de olamaz.
Kuru bir laf. Geçen Cumhurbaşkanlığı adaylığında kendine güvenmediği için Muharrem İnce'yi aday gösterdi. Zaten kendine bir güveni kazanma şansı olsaydı kesinlikle adaylığını net bir şekilde açıklardı. Sadece o gündemi meşgul etmek için söylenen bir söz. Onun öyle bir kapasitesi yok.
<laughs> Zaten yaptıkları hiçbir şey belli değil ki. CHP zaten diktiği bir ağaç belli değil Türkiye'de. Dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan bu benim baba. Ben çok seviyorum.